Ekran başında 27 saat yaptım, evet.
27 saat.
Ya çok seviyorum ama <laughs> falan hani.
Direkt onun dövmesini de yaptırdım.
Aynen, hani benim için çok önemli bir şey.
Süper. Yazıyorum.
Kazansın onlar.
Takım oyuncusu değildir.
<laughs>
Not. Vodafone FreeZone kanalından herkese selamlar. Gaming Show'un yeni bölümüyle karşınızdayız efendim. Bugün konumuz da Eylül. Şak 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 şak. Alkışlarımızı kendimiz yapıyoruz. Post prodüksiyonda <laughs> ekliyor sağ olsun yani.
Maalesef.
Şimdi Eylül, pek çok konuda pek çok şeyde değineceğiz aslında. Sohbetimizde pek çok şey olacak. Biliyorum heyecanlısın da.
Çok heyecanlıyım.
O yüzden bu heyecanı kırmak adına ne yapıyorsun?
Evet.
Nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor. Yayın yaparak gidiyor bu aralar. Bayağı böyle bir.
Zor olmuyor mu peki bu yayın süreci?
Yo, zor olmuyor. 2014'ten beri yapıyorum zaten.
Değil mi artık rutin yani?
Kaç yıl olmuş. Aynen, artık rutinim. Yayın yapmayınca böyle şey diyorum. Bir şeyler yaşayınca gideyim de bir yayında, gideyim de bir yayında anlatayım falan bir şey olunca.
Heh, onu soracaktım. Hiç şey dönemin oldu mu böyle bir süre çok uzun süre yayın yapmadığın bir dönemin oldu mu? Ve o noksanlığını hissediyor musun mesela yayın yapmadığın zaman?
Oldu. 1,5 ay oldu. O da kendime böyle mental olarak ara vermek için. Yani ve 1,5 ay ara verdim ama çok özledim. Eksikliğini hissediyorum. Tabii ki de hissediyorum.
Oğlum peki şeyin nasıl oluyor? Şimdi ben beceremediğim için soruyorum yayın yapmayı. Ben mesela hakikaten mental olarak çok yoruluyorsun dedin ya. Bana da çok yorucu geliyor. Yani mental olarak böyle devamlı o kadar kişinin işte sana bakıyor olması falan keyifli olsa bile saatler çok uzun, işte 3-5 saat, 6 saat, 7 saat, yani bilmiyorum kaç saat yaptın en uzun yayın ama.
Evet, aynen. 27 saat.
<laughs> Ya full aktif, ya aktif derken en azından ekran başında oldu 27 saat.
<laughs> Ekran başında 27 saat yaptım, evet.
Oğlum o nasıl bir şey ya 27 saat yayın?
Ben de kendi şu an ya asla yapamam şu an. 2 yıl önce falan da gençlik. <laughs> Gençlik.
E sen de gençlik diyorsan yani artık.
<laughs>
<laughs> Peki şeyi soracağım. Yayın yapmaktan nefret ettiğin bir an oldu mu? Ya şu açıdan söylüyorum. Ya bugün çok kötü durumdayım ama yayın açmam gerekiyor dediğin anların oluyor mu hiç?
Çok fazla yani haftada her gün bir ya çok seviyorum <laughs> ama bak çok kötü olduğum zamanlar da oluyor.
E ne oldu? Hani çok seviyordun?
Atıyorum bir çok kötü bir şey yaşamış oluyorum ama bugün yayın açmam gerekiyor. Yansıtmamam gerekiyor insanlara. Hani o şeyliğimi. Bu yüzden
Doğru. Kimse, herkesin modunu düşürmek istemiyorsun değil mi?
aynen zaten mod düşünce insanların da izleyicisi kaçıyor yani.
Öyle bir şeyin oluyor yani.
Hani yansıtıyorsun bir şekilde.
Evet.
O yüzden oldu tabii ki de oluyor her zaman yani.
Sen şimdi müzisyen de bir kişiliğin var. Yani piyanolar çalıyorsun. Piyanolar diyorum gerçi.
Piyano.
Doğru mu tabir bilmiyorum ama aynı anda 3 piyano falan çalıyorsun.
<laughs>
Nasıl peki müzikle şu anda aran? Ya bir cover yapıyorsun, şarkın var falan.
Hı hı.
Oradaki süreç nasıl gitti?
Ya ben aslında konservatuvar mezunuyum. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı bölümü.
Ama bile sana şey dedi değil mi? Ne alakan var senin müzikle? Niye müzik? <laughs>
Evet. Aslında ben müziğin içinden, sanatın içinden gelen bir insanım. Sakatlandığım için bırakmak zorunda kaldım maalesef ki.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bizim erkekler arasında futbolculuk yalanıdır.
<laughs> Yalan değil bu arada.
Yani hani abi ben amatör oynuyordum ama sol bacaktan darbe yedim.
<laughs>
Sakat. Müzisyenler arasında böyle bir yalan var.
Ben bilmiyorum. Benim iki dizim, iki bileğim sakat, iki tane bel fıtığım var.
Özür dilerim. Geçmiş olsun. Ya çok <laughs> ben şaka yapayım dedim ama çok özür dilerim. Hiç buraya hiç kestiremedim.
<laughs> Kalp rahatsızlığım var falan. Yani öyle Başladım. 8 yaşımdan beri piyano da çalıyorum zaten. O coverlarımı yapmamın sebebi de ben küçükken hep böyle Madison Square Garden'a çıkacak kadar büyük bir şarkıcı olmak istiyorum falan. Hep böyle elimde şeyle şarkı söylüyordum.
Ya evet.
Disney Channel izleyerek büyüdüm. Hannah Montana'dır, odur budur.
Evet.
Küçüklük hayalimdi yani. Hani bu şarkı çıkartmak da şeydi, kendime verdiğim sözü tutmak gibi bir şey oldu. Benim için en önemli şeylerden biriydi. Ben çok utangaç biriyim maalesef ki.
<laughs> Çok doğru mesleği seçmişsin. <laughs>
Hep böyle kendimi iteliyordum, iteliyordum ama bir şey durduruyordu. Bu çıkardığım şarkı da bir ayda olan bir şey. Kendime böyle gazı verdim ki yapacaksın Eylül.
Çıkaracağım. Süper.
Bir ayda yaptım, hani şey olsun demedim. Çok iyi olsun, şöyle yapalım, böyle yapalım. Sadece böyle kendi şeyimi görmek istedim. Kendimi bir oraya atmak istedim ve küçüklük hayalimi gerçekleştirdim yani.
Var mı? Devam edecek misin peki?
Evet, çok istiyorum. Zaten bak burada yazıyor çıkış tarihi falan. Hani, aynen, hani benim için çok önemli bir şey.
Ha, direkt onun dövmesini de yaptı. Süper.
Bu yüzden insanların böyle şey yapması pek umurumda olmuyor.
Ha, kendi hayalin bildiğin neyse onun doğrultusuna gitmek en iyisi.
Aynen, evet, kendimi mutlu ettim yani onu yaparak.
Süper. Kısa bir araya girdim çünkü size Freezone'dan güzel haberler getirdim. Şimdi PC Game Pass'i biliyorsunuz. PC Game Pass yüzlerce oyun sunan bir sistem. Eğer siz de Freezone'la olursanız 3 ay boyunca bu sistemi ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Freezone'da 12 ay kalma sözünüze istinaden size 3 aylık ücretsiz PC Game Pass veriyor. Ekranda şu anda bir QR kodu görüyorsunuz. İster bu QR kodu okutarak ister de açıklama kısmındaki linke giderek Freezone'da olabilirsiniz bilginize. Şimdi her gelen konuya şöyle bir sorumuz oluyor. Saçma güzel bir anını anlat bize diyoruz. Senin de biliyorum var ama hangisini seçeceksin, anlatacaksın, sana bırakıyorum bunu.
Bence en saçma güzel şeyim, oyun oynarken cips yemeyi çok seviyorum ben. Yayında da çok yerim ama elimin...
Abi hiç beceremiyorum ya.
Şimdi hemen ben sana anlatıyorum onu. <laughs> Hemen onu anlatıyorum.
Evet, uygulamalı olarak yapacağım, evet.
Evet.
<laughs> Yes.
Şimdi burada cips paketin oluyor. Ölüyorsun oyunda bir. Öldüğün sırada o saniye geçerken alıyorsun ağzından böyle tık. Elini değdirmeden böyle sağ sol sağ sol sağ sol.
Ha. Şöyle o paketin içinden kuş misali çekiyorsun.
Alıyorsun. Aynen, kuş misal alıyorsun. Böyle böyle elini değdirmeden yiyorsun.
Anladım.
En saçma güzel anım bu herhalde.
Yani sen yapınca tabii hani izleyici açısından hoş olabilir ama ben yaptığım zaman hani alınca hani şöyle bir görüntü bende çok gitmeyebilir ama deneyeceğim.
<laughs> Bir de kocaman bir cips şeyi gelmişti böyle yayına. Onu bitirene kadar bayağı zorlanmıştım falan. Çok komikti.
Şimdi saçma güzel sorular kısmında da sana iki tane opsiyon sunacağım. Hangisini seçersen onu söyleyeceksin. Buradan biraz da böyle karakter tahlili yapacağız senin oyunculuğunla alakalı ya da seçimlerini öğrenmiş olacağız en azından yani.
Tamam. En sevdiğim. Tamam.
Şimdi örnek vereyim. İlk soruyla başlamış olalım. Haritayı seçmek mi, taraf seçmek mi?
Haritayı seçmek net.
Net değil mi? Bence de burada harita seçmek çok net yani.
Çok net.
Bela atmak mı, clutch atmak mı?
Clutch atmak.
Bunda da zaten bunu diyeceğini tahmin etmiştim. Peki hayatının sonuna kadar sadece birini yapacaksın deseler sana, Just Chatting veya seçtiğin bir oyunun yayını. Hangisini seçersin?
Valorant yayını.
Hayatın sonuna kadar.
Evet.
Ya sallama şimdi bana burada ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben Valorant'a aşığım galiba. Ciddiyim. İlk FPS'im olduğu için olabilirim. Ben 8 yıl MOBA oynadım.
Bak şimdi hayır, senaryo oyunu sunuyorum. Seçtim bunu.
Evet.
Gittin eve. Başladın oynamaya.
Evet.
50 yılda. Bak.
50 yıl daha yayıncılık yapmamı <laughs> beklerim.
<laughs> Bak. <laughs> Hayatının sonunda ne yazıyor burada?
8 yıldır yapıyorum zaten.
Bak soruya dikkat.
Hayatım.
Hayatının sonuna kadar. Yayın yapıyorsun yapmıyorsun beni ilgilendirmez. Hayatının sonuna kadar oynayacaksın Valorant.
Ama şöyle düşün, just chatting yapıyorsun hayatın sonuna kadar. Her gün ne anlatabilirsin ki?
Muhabbet ediyor. Tamam ama muhabbet yani. Her gün Valorant oynayabilir misin?
Yayın, yani yayın veya herhangi bir şey.
Evet doğru. Tamam. Diğerini seçiyorum.
Yo, bitti artık, geçmiş olsun.
<laughs>
Bundan sonra sadece Valorant yayınlarıyla Eylül hayatına devam edecek arkadaşlar. <laughs> Peki dünya ünlü bir yayıncı olmak mı? Türkiye'de çok başarılı bir müzisyen olmak mı?
Türkiye'de çok başarılı bir müzisyen olmak, sonra dünyaya açılmak.
Zaten değil mi? Türkiye çok başarılı bir müzisyen olsan dünyanın da kapısını bir yerden aralıyorsun yani.
Aynen, kesinlikle, evet.
Bakın örnek çok bilinmez belki ama Tarkan.
Mesela çok bilinmez.
<laughs> Yani sayılı, yani duymadıysanız hiç tavsiye ederim arkadaşlar. Bir dinleyin, çok iyidir. <laughs> En çok kill aldığım maçta takımının kaybetmesi mi? Feedlediğim maçta takımın kazanması mı?
Feedlediğim maçta takımın kazanması.
Takım oyuncusu musun?
Evet. Ama arkadaş
Değilsin. Şimdi bak bir göz gittin geldin şöyle bir.
ya bir insanın şeyine atıyorum C'ye git falan, B'ye git deyince yapasım gelmiyor. Ben kendim oynamayı seviyorum. Ama feedlediğim maçta kazanmak daha iyi yani.
Ha, takım oyuncusu yazıyorum.
Otur oyna, kazansın onlar.
Takım oyuncusu değildir.
<laughs>
Notumu aldım. Vasat bir yayın geçirmek mi? Çok iyi bir yayın esnasında elektriklerin kesilmesi mi?
Bu oldu, başıma geldi. Bu yüzden vasat bir yayın geçirmek.
Gerçekten mi?
O kadar güzel sohbet muhabbet ediyorduk ki inanılmaz güzeldi. Birden pat diye elektrik kesildi. O kadar içim gitmişti ki. Geliyorum falan yazıyorum, gelmiyor elektrik. Elektrik bekliyorum, ne olur gel, ne olur gel diye.
O yüzden modu da kaçar yani artık belli bir yerden sonra.
Gelip gidiyor. Evet, bir de çok güzel bir yayındı yani. Hiç unutmam mesela o yayını. Direkt o aklıma geldi.
Peki ben burada yok ama soracağım. Elektrik kesintisini bahane olarak kullandım yayından kaçmak için.
Evet.
Benim bunu kullanmadan, yani kullanmadığını gördüğüm bir yayıncı yok. Ya elektrik kesintisi ya bilgisayar bozuldu arkadaşlar. Ya şey var.
Ayağımla kasayı kapa.
Power.
<laughs> Ayağımla kasayı kapa. Aa, yayın gitmiş ya telefondan geri falan.
<laughs> Çok özür dilerim arkadaşlar diye storyler.
<laughs>
<laughs> Peki çekildiğin tüm fotoğrafların silinmesi mi? Tüm videoların silinmesi mi?
Tüm videoların silinmesi. Fotoğraflarda daha güzel çıkıyorum.
Ama yayın tekrarları da falan da dahil buna mesela.
Aa.
Ya o da video. Artık tekrara düştüğü gibi video oluyor.
Evet. Ben Reels falan zannettim de şimdi ben düşünce.
Ya sorunun çapını arttırıyorum. Çok kolay seçtim. Biraz ikilem yaratayım.
Aa, bu çok zor oldu.
Değil mi? Benim fotoğraflar, cevabım çok net. <laughs>
Ben çünkü hala 2014'teki yayınlarımı izliyorum. Klipler var. 4 tane klip var. Onları başa sarıp sarıp izliyorum. Eskiye gidiyor. Ya yine de video, yine de video.
Seçtiğin gibi siliyorum. Videolar silinsin diyorsun.
Evet, fotoğraflarım çok güzel, silinmesin.
Güle güle de o zaman. <laughs> Videolarına güle güle de.
<laughs>
Dönünce buradan çıkınca sürprizimiz var sana. Bakarsın böyle iğrenç bir şeymiş, programmış meğerse. Siliyor böyle gerçekten. Yine her gelen konuğa yapmayı sevdiğimiz böyle cins bir şeyimiz var bizim. Sosyal medya üzerinden seninle alakalı olumsuz yorumları alıp suratına söylüyoruz. Görmediysen iyice farkında ol yorumların diye.
Ben hepsini görüyorum.
Canın sıkılsın diye. Öyle mi?
Hepsini.
Yani çok ağır şeyler var, çok garip şeyler var. Mesela biri şöyle demiş. TikTok çekmemesi gereken Twitcher. Neden mesela TikTok çekmiyor? TikTok'un bir kuralı mı var?
Ya ben de bunu anlamıyorum. Mesela biz yayında böyle komik videolar izliyoruz yayının başında just chatting yaparken. Orada böyle yabancı kadınlar TikTok çekiyor. Sadece dursalar bile bütün chat ooo aa falan yazıyor. Bir Türk gelince bu ne? Bu ne? Yazıyorlar. Yani Türk veya Twitch yayıncısı olduğumuz için mi bilmiyorum ama böyle bir ön yargıları var. Neden?
Bence sana ulaşıp senin canını sıkabileceğini bildiği için.
Evet.
<laughs> Çünkü sen buna, ben bunun kafasına takmasını sağlarım şunu da bunu diye tak tak diye gidebilir.
O da olabilir. <laughs> Aynen mesela. Aynen. Kesin kafasına takar falan.
Peki şöyle bir eleştiri gelmiş. Müzikle alakalı bir şey. Kendi kendine çektiği videolardaki sesiyle kalsa kimse eleştirmez. Hobisi der geçerdi. Olay prodüksiyon yaparak klipli şarkıya dönerse en ağır eleştiriye dahi açık olmalı gibi yorum gelmiş.
Evet, kesinlikle.
Olumsuz bir yorum değil bence. Sadece şu.
Bence de.
Eleştiriye kapalı olduğunu dair bir izlenim mi veriyorsun insanlara? Öyle bir şey mi var?
Asla ben hayır, eleştiriye çok açık bir insanım. Hatta çok hoşuma gitti bu arada bu.
Değil mi?
Evet.
Bence de doğru bir yorum olmuş yani.
Ama hobi olarak belki yapmak istemiyorumdur. Onu orada çok emin arkadaş. Belki.
Ha yok, şunu demek istiyor yani. Hani kendi kendine söylüyorsan hobin deriz geçeriz.
Hı hı.
Ama sen bu işi profesyonel yapıyorsan biz de seni profesyonel eleştiririz diyor. Ama sen zaten eleştiri açıksan burada aynı yerdesiniz ikiniz de aslında yani.
Çok haklı. Evet ama ben aynen evet. Aynen aynı yerdeyiz. Doğru.
Peki bu arada ciddi güzel yorumlar almak bence hoş bir şey yaptığın işe dair. Çünkü ben buradaki şeylere bakıyorum öyle hani bu ne lan falan gibi değil yani.
Evet, bence de.
Düzgün bir eleştiri var.
Yayınlarıma gelip bakarsan görürsün onları.
<laughs> Her yerde öyle bir profil görebilirsin ama buradaki eleştiriler şey değil.
<laughs>
Mesela şöyle bir eleştiri var. Eylül ses anlamında yetenekli bir insan demiş bunu yazan kişi. Ama bu şarkı yeteneğini göstermesine engel olmuş gibi diyor, öyle bir yorumda bulunmuş.
Hı hı.
Bu tarz konsept değil de daha normal bir tarzda yapsa daha başarılı olabilirdi.
Evet, haklı.
Tabii ki benim fikrim demiş. Dünyanın en güzel olumsuz mu desem yani pozitif yapıcı yorumlarından biri yani.
Evet. Bu arada çok haklı ama bir haftada yapılmış bir şarkıydı bu ve <laughs> ilk yazdığım şarkı.
Bize ne kardeşim? 2 ayda yapsaydın o zaman. Ben ne bileyim ben kaç haftada yaptın.
Hayatımda ilk defa oturup şey yaptım falan.
Umurumda bile değil ben.
Ama çok haklı. Çok haklı.
<laughs> Evet.
Evet. Çok bu aynen bu eleştiriyi çok sevdim.
Güzel bir eleştirilermiş. En sevdiğim kısım Haso Gamer. Burada da senin ne kadar Haso diyoruz ama aslında bu pozitif bir şey de olmayabilir. Yani buradan yüksek puan yaparsan çok sevdiğimiz tarz bir oyuncu olmayabilirsin.
Tamam.
Ama dürüst cevaplar istiyorum.
Tamam. Full dürüstüm.
Tamam. Şimdi verdiğin evet hayırlara göre sana puan vereceğim.
Tamam.
Yenildiğim bir oyunun sonunda suçu klavye, mouse, gamepad gibi aksesuarlara yıktım.
Hayır.
Yıkmadın. Süper. Buradan puan vermiyorum sana. FPS oyunlarında pusmaya meyilliyimdir.
Evet. <laughs> Buna basabiliyor muyuz?
<laughs>
Dat.
Aynen öyle basarsan olur. Bunun ses efekti yok çünkü biz elle, ağızla yapıyoruz şu an.
<laughs> Neden yok?
<laughs> Ve konuklar herkes kendi sesini katsın istedik.
<laughs>
Takım arkadaşlarıma kızdığım için bilerek feedlemişliğim vardır.
Asla.
Vay be, helal olsun.
Asla.
Oyuna sinirlendiğim için Alt F4 çekmişliğim vardır.
Valorant'ta değil ama LoL'de var.
Yaptın yani bunu.
Evet, yaptım.
Peki. Sınırsız can, para, polisten kaçış, wallhack veya benzeri bir hileye başvurdum.
Asla.
Hiç GTA MTA'da mı oynamadım böyle?
GTA hayatımda hiç oynamadım desem.
Peki hiç hikayeli bir oyun oynadın mı?
Hayır. Life is Strange vardı. Çok az oynadım.
Orada hile ne yapacaksın gerçi ya? Orada yapacak bir hilen yok zaten.
Var mıydı onu bile bilmiyorum.
<laughs> Ama ben sana bu 5 soru üzerinden puan veriyorum. 10 puan aldın sadece. Ya 100 falan yapan var ya. Hani dedim ki abi gelme artık, görüşmeyelim seninle yani.
Oha. <laughs>
Bunda da 100 yapma yani. Her türlü pisliği yapmış adam gelmiş yani.
Yok yani.
<laughs> Her gelen konuğumuza yaptırdığımız bir olimpiyat yarışmamız var aslında. Biz bunu olimpiyat diyoruz. Saçma güzel olimpiyatlar. Buradaki olayımız şu: önünde bir mouse var görüyorsun. 10 saniye içerisinde kaç tık yapabilirsin? Bu.
10 diyorum ben.
Evet, yani böyle yavaş aheste aheste yaparsan olur. Bence bir en az 50 var ya.
Diyorsun.
60. Teknik önemli aslında orada, biliyor musun? O tek parmak mı gideceksin, iki parmak mı?
İkisini de deneyebiliyor muyuz? Ve sadece bir hakkımız mı var?
<laughs> Bir hak. Hadi iki hak olsun ya.
İki hak olsun. Bir böyle yapayım.
Yo yo, bir hak olsun. O çok uyarı, haksızlık olmasın.
Tamam.
Tamam. Bekle. 3, 2, başla. Güzel güzel. Gayet iyisin, gayet iyisin. Daha sürenin yarısına geldin. Düşün yani. Buradan çok koşarsın. Ve bitti.
68.
68 ya. 10 ne yani? Bak 68 işte. Ki ilk denemen yani.
Böyle de denemek istiyorum. <laughs>
Bir de bunu böyle pratiğini yapsan gelsen 100'e 120'ye rahat bile çıkabilirsin yani. O yüzden tebrik ediyorum seni. Bence güzel bir skor. Tüm konuklarımız geldiğinde skor tablosunda kaçıncı olduğunu göreceksin. Ben de şu an bilmiyorum kimler gelip nasıl performanslar gösterecek. Bugün Gaming Show'un konuğu Eylül'dü. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan davetimizi kırmayıp bizlere eşlik ettiğin için. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de çok eğlendim.
Var mı? Eğlendin mi? Eğlendin değil mi? Keyifliydi değil mi sorular falan ya?
Gerçekten çok eğlendim. Aynen, ben YouTube videolarından birazcık korkuyorum da açıkçası.
Evet.
Bu yüzden
Ben dedim yani hiç YouTube videosu gibi olmayacak dedim. Tam olarak da öyle oldu ama.
evet, gerçekten öyle oldu. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim efendim.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Vodafone Freezone'un kanalına abone olmayı unutmayın. Daha fazlası gelecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.